Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün e-okuldan neler yapabilirsiniz ve sınavların notlarını, sınav tarihlerini, proje bilgilerini, performans notlarını nasıl girebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. E-okulu kullanacağız yani bugün. Hep defalarca söylediğiniz şeydi bu. Sonunda sırası geldi ve e-okula da geldik. Arkadaşlar e-okula iki tane giriş yolumuz var. Ana site yolu olarak düşündüğümüzde. EOKUL meb.gov.tr'ye girdiğiniz zaman böyle karşınıza iki tane buton çıkacak. Birincisine tıklıyoruz. EOKUL Yönetimi Bilgi Sistemi girişi diyen kısma tıklıyoruz ve öğretmen ve idarecilerin girişine gelmiş oluyoruz. Burada EOKUL kullanıcı adını veya şifrenizi girerek girebilirsiniz veya E-Devlet girişi yaparak da girme imkanınız var.
Eğer ki arkadaşlar EOKUL şifreniz yoksa E-Devlet'ten girebilirsiniz. Bu sene ben de şifremi yenilemedim. Hani okuldan vermediler, eski şifremi de unuttum. Ben de E-Devlet'ten giriyorum. Hiçbir sorun da yaşamıyorum.
Evet. İkinci bir giriş imkanı olarak da Mebbis'ten de girebilirsiniz. Mebbis'e girin. Şimdi ekranda göründüğü gibi ve Mebbis şifrenizi ve TC kimlik numaranızı yazarak girebilirsiniz veya yine E-Devlet girişi yaparak da girebilirsiniz. Hemen girin bilgilerinizi ve girişe tıklayın. Arkasından bakın karşımıza Mebbis geldi, EOKUL geldi, 1 milyon fikir, E-Yaygın, işte E-Kurs vesaire vesaire, EBA, pek çok yere girme imkanımız var arkadaşlar burada. İkinci sıradaki EOKUL butonuna tıklıyoruz ve karşımıza artık e-okulla alakalı ekran gelmiş oldu. Bakın burada sol tarafta ilkokul, ortaokul kurum işlemleri, ilkokul, ortaokul öğrenci işlemleri, orta öğretim kurum işlemleri ve orta öğretim öğrenci işlemleri var. Ve ana ekranımız bu şekilde olmuş oluyor ilk önce. Şimdi ilk önce hemen ilkokul, ortaokul kurum işlemlerine tıklayacağım. Benim orada yetkim olmadığını göreceksiniz. Bana hiçbir şey açılmayacak ama sadece butonları göstermek istiyorum orada. Hemen tıklıyorum birinci sıradaki ilkokul, ortaokul kurum işlemlerine. Daha sonrasında ise size not girmeyi de hemen göstereceğim arkasından bunu geçtikten sonra. Tıkladım. Arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi işte giriş ekranı, notlar ve duyurular, bilgi giriş işlemleri, not işlemleri, sınav tarihleri, işte bizimle alakalı olarak gelişim raporu, davranış notları, ders notu girişi, karne bilgileri, öğretmen görüşü girişi. Efendime söyleyeyim biraz daha aşağı çektiğimiz zaman sosyal etkinliklerle alakalı öğrenci kulüp tanımlama, sosyal etkinlik girişi, şök kararları, veli isteği, sınıf tekrarı, sürekli devamsızlık ve okuduğu kitaplarla alakalı bilgileri de buralardan giriş yapabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki ilkokul, ortaokulla alakalı olan sistem. Bir geri geliyoruz ve sol tarafta ilkokul, ortaokul öğrenci işlemlerini görüyorsunuz. Buna tıkladığınız zamansa arkadaşlar karşınıza gelen şu ekrandan siz öğrencinin TC kimlik numarasını yazarak veya soy ismini yazarak hani sizin girdiğiniz sınıflardaki öğrencileri görme imkanınız var.
Aynı soy isimde olan. Hani oradan da bulabilirsiniz öğrenciyi. Veya okul numarasını biliyorsunuz, oradan da bulabilirsiniz. Ya buradan direkt bir öğrenci karşınıza geliyor. Mesela bir öğrencinin notunu girmeyi unuttunuz. Veya işte proje bilgisi gireceksiniz. Buradan giriş yapabiliyorsunuz.
Ya da arkadaşlar hani öğrenciyle ilgili bir şeye ihtiyacınız oldu. Mesela ben veli bilgilerini falan da buradan buluyorum. İşte mesela öğrencinin annesinin telefon numarasına ya da babasının telefon numarasına ihtiyacınız oldu.
Hı hı.
Onu da buradaki sistemden bulabilirsiniz.
Evet, öğrencinin babasıyla annesiyle alakalı çeşitli bilgiler de burada olur. İşte varsa herhangi bir sağlıkla alakalı bilgisi, işte çalışma, iş durumu bilgisi, vefat durumu vesaire vesaire hepsini buralarda görürsünüz arkadaşlar. Tekrar geliyorum geri. Artık orta öğretim kurum işlemlerine geleceğim ki yani ben size burada not girmeyi, işte sınav tarihleri girmeyi, proje bilgileri girmeyi de buradan göstereceğim kendi sistemim üzerinden. Orta öğretim kurum işlemlerine tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada karşıma benimle alakalı, kurumumla alakalı bilgiler geldi. İşte kurumumun adresi, yerleşim yeri, kurum kodu, kurum adı, kurum türü hepsini burada görebiliyorum. Az daha aşağı çekiyorum ekranı. İşte kurumumun idaresi vesaire, kodu vesaire vesaire her şeyini burada görebiliyorum. Sol tarafa baktığınızda yine butonlar var. Müdür yardımcıları, müdür, alan öğretmenleri, işte bilgi giriş işlemleri, not işlemleri, devamsızlık işlemleri, işte ders işlemleri, karne işlemleri, sosyal etkinlikler. Yani biz kendimizle alakalı olan kısımları göstereceğim size burada. En başta burada not işlemleri bizim için çok önemli arkadaşlar. Bilgi giriş işlemlerine baktığınız zaman neler var burada? İşte öğrenci ekle, TC kimlik no değiştir, okul duyuru işlemleri, işte sınıf değişikliği talebi, ders detayı belirleme, özel öğretim burs ve ücret bilgileri. Bunlar bizimle çok alakalı şeyler değil. Bunlar idareyle alakalı daha çok. Bir alttaki not işlemleri bizimle alakalı olan önemli kısım arkadaşlar. Yani en önemli kısım bu e-okulda bizim için. Not işlemlerine baktığınız zaman sınav tarihleri, not girişi kilitli çok önemli değil.
Evet.
Ders notu girişi önemli. Ve ödev proje bilgileri bizim için önemli burada.
Evet arkadaşlar, yani en çok kullandığımız kısım aslında bizim not işlemleri kısmı. Onun haricinde diğer kısımları da tabii ki kullanıyoruz lazım oldukça ama en çok yani benim e-okul açtığım zaman ilk girdiğim, yöneldiğim kısım genelde hep not işlemleri kısmı oluyor.
Evet, aynen en çok burayı kullanıyoruz. Tabii bütün öğrencilere birinci sınav giriyoruz. Birinci sınav tarihi, ikinci sınav notları, ikinci sınav tarihleri, proje bilgileri, performans notları. Yani burayı biz normal zamanda çok yoğun kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen butonları Bitirelim. Ondan sonra size nasıl not girişi yapacağımızı da göstereceğim arkadaşlar. Devamsızlık işlemlerine tıklıyorum bir alttaki. İşte günlük devamsızlık ve devamsızlık mektubu. Bu da idare ile alakalı bir durum. Hani duydum bazen öğretmenlerin giriş yaptığını ama hani normalde bizimle alakalı bir buton değil arkadaşlar. Karne ek bilgilerine tıkladım. Bakın burada kendi sınıfımı seçtiğim zaman arkadaşlar, mesela benim işte burada 9. sınıflardan bir sınıfım var. Burada öğretmen görüşü girişi işte tam olarak burada ve ek olarak okuduğu kitap sayısını da birinci dönem ve ikinci dönem için ayrı ayrı olarak girebiliyorsunuz buradan. Ya ben mesela her sene kendi sorumlu olduğum sınıfımı teker teker öğrencilerime bireysel olarak öğretmen görüşünü yazarım mesela. Teker teker. Ek olarak da tabii ki okuduğu kitap sayısını da yazarım. Yani bu da çok önemsediğim bir şey benim mesela.
Evet, yani karne görüşü aslında öğrenciye bireysel yapıldığı zaman öğrenci açısından çok da hani mesela bana şunu diyen öğrencim oldu: hocam herkese ayrı ayrı mı yazdınız? Hani bazen tek tek yazıyoruz. Yani hepimizin aynı yazdığın zaman diyorlar ki hepimiz aynı yazmış ya aman boş ver diyorlar ama herkese teker teker yazdığın zaman önemsiyor öğrenci bunu, okuyor, kenarda saklıyor falan. O yüzden bence bireysel yazılması çok önemli.
Evet, çocuğun yani zaten karnını biliyorsunuz önemsediği bir şey. Ama bir de hani siz de böyle ona dair, bireysel olarak ona dair bir şeyler yazdığınız zaman ve onu orada birazcık daha teşvik ettiğiniz zaman hani güzel olduğunu, onun için etkili olduğunu düşündüğüm bir şey öğretmen görüşü işlemi. Bence boş bırakmamanızı ve standart bir şey yazmamanızı tavsiye ederim. Mümkünse bireysel olarak, yani bir cümle de olsa bireysel bir cümle olmasını tavsiye ederim arkadaşlar. Benim önemsediğim bir şey yani diye düşünüyorum. Burada sol taraftaki butonlarda biraz daha aşağı indim. Bakın sosyal etkinlikler diye bir buton var. Sosyal etkinlikler butonuna tıkladım. Bakın karşıma iki tane buton geldi. Öğrenci kulüp tanımlama ve de sosyal etkinlik girişi. Öğrenci kulüp tanımlamada yine kendi sınıfımızı tıkladığımız zaman kendi sınıfımızı kulüplerine ayırabiliyoruz. Buradan resmi olarak hani site üzerinden e-okuldaki kulüplerini tanımlama imkanımız var arkadaşlar. Bir alttaki sosyal etkinlik girişi butonu ne işe yarıyor hocam? Arkadaşlar bu da çocuklarla beraber yaptığınız sosyal etkinlikleri girdiğiniz bir kısım. Yani mesela biz zamanında birkaç yıl önce, yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce çocuklara mesela sosyal etkinlik karnesi de vermiştik. Yani aslında hani bu planlanan bence çok müthiş, çok güzel bir şey yani.
Evet.
Mesela evet.
Çocuklara farklı bir şey de vermiş oluyorsun. Yani farklı bir karne de vermiş oluyorsun.
Hı hı. Yani aynen katılıyorum. Hani bu da çocukların almış olduğu sosyal bir karne aslında.
Evet, yani çocukların başarılarını da görmüş oluyorlar.
Mesela hani evet, mesela bilim fuarı yapıyoruz. İşte onu da buraya giriyoruz. İşte geziler yapıyoruz. Onları da buraya giriyoruz. Veya bilimsel bir aktivite yapıyorsun, onu da giriyorsun. Spor karşılaşması yapıyorsun, onu da giriyorsun. Turnuvalar oluyor, katıldıysa eğer ona da giriyorsun. Yani kulüple alakalı veya işte dersle alakalı yapılan güzel etkinlikler varsa bunlarla alakalı. Yani etkinlik ne varsa bunlarla alakalı şeyleri buradan giriyoruz ve çocuklar için bu da takdir edici ve teşvik edici bir etken oluyor diye düşünüyorum.
Bizim okulumuzda mesela beden eğitimi öğretmeni arkadaşımız vardı. O voleybol turnuvalarına katılan bütün öğrencilere veriyordu.
Evet. Ben de mesela önceki yıllarda çok aktiftik. Tabii bu sene pandemiden dolayı biraz tıkıldık okul evde de. Yani mesela hani bilimsel bir gezi yaptığımız zaman giriyordum. İşte fuar yaptığımız zaman giriyordum. Ne bileyim çocuklarla bir aktivite yaptığımız zaman giriyordum. Yani her defasında girmişimdir. Hani iyi oluyor yani. Hani diğer sınıflardaki ya da hani benimle beraber proje yapmayan çocuklara göre bizimkilerin çok fazla etkinlik sayısı vardı mesela. Şimdi arkadaşlar hemen ders notu, performans notu, ders sınav tarihi bunları nasıl gireceğiz? Bunlara bir göz atalım ve de proje bilgileri nasıl gireceğiz? Bunlara bir göz atalım. Hemen tekrar sol taraftaki butonlardan yukarıdan 3. sıradaki not işlemlerine tıkladık ve oradaki ilk sıradaki sınav tarihlerine girmemiz gerekiyor ilk önce. Neden? Çünkü arkadaşlar sınav tarihi girişi yapmadan çocukların sınav notunu giremiyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Eğer ki sınav notu verecekseniz ilk önce sınav tarihi girmeniz lazım. Ve mümkünse çocukların sınavını yapmadan bir hafta önce, 10 gün önce, 15 gün önce bu sınav tarihlerini girmeyi ihmal etmeyin. Resmi olarak duyuruyu yapmış olacaksınız. Yani çocukların da hem resmi olarak duyurulmasına ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Hani bu şekilde iyi olur yani. Neyse, sınav tarihleri kısmına geldik ve üst taraftan tarih gireceğimiz sınıfı seçiyoruz. En üstten mesela 9A şubesi. Alt tarafta ders adını seçiyoruz. Daha sonra ders tarih, sınav tarih girişini yapıyoruz. Ve mesela fizik 16.01.2021 dedim mesela. Ve şu üst tarafta gördüğünüz sınav tarihleri girişi yazan yazının altındaki 3. sıradaki kaydet butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sınav tarihi girişi yapılmış oluyor bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar diyelim sınav tarihlerini biz kaydettik ve sınavlarımızı da okuduk. Daha sonrasında sınavları yaptık ve sınavlarımızı okuduk. Artık sınav notu veya performans notu gireceğiz veya proje notu gireceğiz. Nasıl gireceğiz hocam?
Arkadaşlar hemen alt taraftaki ders notu girişi kısmına tıklıyoruz. Ders notu girişi kısmına tıklayınca bakın şuradan bir sınıf ve kendi dersimi seçiyorum. 9A sınıfı, işte fizik dersi ve hangi notu girecekseniz işte birinci sınav, ikinci sınav, beşinci sınav, birinci performans, ikinci performans veya proje bilgileri veya uygulamalı bir dersiniz var, uygulama notları buradan seçiyorsunuz ve listele butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi benim seçtiğim şeyler açıldı burada. Bakın dikkatinizi çeken bir şey vardır burada. Birinci sınav butonları açık değil. Ama birinci performans açık, proje açık. Neden? Çünkü size az önce dediğim şey var burada. Birinci sınav tarihini giriş yapmadığım için birinci sınav notunu da veremiyorum.
Giremedik.
Evet. Ama performans notunu verebiliyorum, proje notunu verebiliyorum. Kendi hani sınıfım olmamasına rağmen bakın hani yani kendi rehberlik sınıfım değil ama benim girdiğim bir sınıf bu ve burada notlarını girebiliyorum bakın gördüğünüz gibi.
Bütün öğrencilerin proje notlarını aslında siz girebilirsiniz arkadaşlar ama o yüzden proje notlarını girerken dikkat edin. Sizin dersinizden hangi öğrenciler proje aldıysa sadece onlara proje notu girmeniz gerekiyor.
Burada tabii ki sizden proje ödevi almış olan çocuklara sadece proje ödevinin eğer getirdiyseler notlarını yine giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Mesela ek olarak burada ne yapabiliriz? Burada mesela giriş yaptıktan sonra tabii ki notları üst tarafta yine 3. sıradaki kaydet butonuna tıklayıp kaydetmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Kaydetmezseniz onca uğraştığınız her şey silinir gider arkadaşlar.
Ve arada arkadaşlar sistem mesela notları girerken hepsini bir anda girmeye çalıştığımızda da arada sayfanın süresi dolmuş oluyor. Kaydetmeden kalıyor. Bunlara da dikkat edin.
Evet.
Yani birkaç öğrencinin notunu girip sonrasında kaydet tuşuna basın, sonra tekrar devam edin bence.
Evet, mutlaka buna dikkat etmek lazım. Yoksa emekleriniz boşa gidiyor arkadaşlar. Buna ek olarak sağ taraftaki bu sarı butonlar da öğrenci hakkındaki bilgileri içerir arkadaşlar. Bu bilgilerden de yine çocuk hakkındaki birinci dönem ders notları, işte ikinci dönem ders notları, öyle genel bilgileri buradan da edinebiliyoruz. Burası da güzel bir kısım. Ek olarak ödev ve proje bilgilerini nasıl giriş yapacağız çocuklara? Hemen sol tarafta yine ödev proje bilgileri butonuna tıklıyoruz ve karşımıza ödev veya proje vermek istediğimiz şube ve ders adı ve de ödev ve proje kısmı geliyor. Ve seçip mesela 9D'yi seçtim ben. Fizik dersi tabii ki benim dersim. Proje kısmını seçtim ve listeledim. Bakın ben burada ödev konusu giremiyorum. Niye? Çünkü hocaları bana tanımlamamış mesela hiçbirisini. O yüzden ben bunlara hani bir proje bilgisi, proje adı giremiyorum mesela. Teslim tarihi de giremiyorum. Hiçbir şey giremiyorum. Kendi sınıfımı seçeyim ben. 9C sınıfını seçtim. Bakın bu da benim rehberlik sınıfım. Bunu da bakın herkes bana açık.
Evet, hepsine yazabiliyorsun yani.
Burada ben mesela işte yazıyorum. Birinci sıradaki öğrenciye Newton'un yasaları araştırılacak. İşte teslim tarihi ne zaman? 21.04.2021 mesela girdim ve kaydet butonuna tıkladığım anda bunun projesini ben kaydetmiş oluyorum. Teslim ettiği zaman da teslim edildi butonuna tıklamam gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgi girişi yapabiliyorum proje anlamında da. Evet, böyle en önemli kısımlar buralar. Şimdi arkadaşlar geriye tekrar bir üst menüye döndüğümüz zaman orta öğretim öğrenci işlemlerini burada da görme imkanımız var. Öğrenci işlemlerini. Yani bireysel olarak öğrenciye özel not girebiliriz buradan veya öğrenci bilgilerini buradan öğrenebiliriz. İşte öğrenci numarasından, TC kimlik numarasından, sadece soy ismini duymuşuzdur oradan veya sadece ismini hatırlıyoruzdur oradan. Zaten kaç tane aynı isimde öğrenci olacak sınıflarınızda? Yani mesela atıyorum sen 5 tane sınıfa giriyorsun. Ayşe'ydi ama hangi Ayşe'ydi? Ayşe yazdığın zaman zaten çıkacak 3 tane Ayşe. Hani oradan mesela bulabilirsiniz öğrencileri de. Bu da aklınızda bulunsun. İyi oluyor yani. Veya velisi lazım Ayşe'nin. İşte diyelim hani arayacaksınız bazı konularda bilgilendirmek için. Buradan telefon numaralarını bulabilirsiniz. Annesinin, babasının vesaire.
Çok da faydalı bir sistem olduğunu düşünüyorum ya. Bu sistemin özellikle öğrenciyle ilgili bilgilerin bize ulaştığı sistemin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Mesela bir önceki videomuzda işte hani annesi vefat eden, babası vefat eden öğrencilerden falan bahsetmiştik. Hani bu öğrencileri direkt eokul sisteminde de görebiliyoruz. Hani tek tek baktığımız zaman bu da güzel. Kendi sınıfımız açısından da girdiğimiz diğer sınıftaki diğer öğrenciler açısından da faydalı diye düşünüyorum.
Evet. Orta öğretim öğrenci işlemlerine şimdi tıkladım arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bahsettiğimiz şeyler var. Mesela 9C'deki Ayşe'yi arıyorum ben. O zaman mesela buradan sınıf ve Ayşe yazarak buradan da mesela çocuğu belirleme imkanım var. Sol taraftaki butonlara da baktığınız zaman öğrenci bilgileri var, öğrenci arama, hızlı öğrenci bilgisi, öğrenci dosya bilgileri, not bilgileri, denklik işlemleri, disiplin işlemleri, alan dal işlemleri, aldığı belgeler. Yani pek çok şeyi buradan görebiliyoruz. Veya işte gördüğünüz gibi orada hızlı arama butonu var. Yani okul numarasını girerek mesela buradan hemen bulabiliyorsunuz. Geçmiş dönemlere ait bilgileri de oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hatta geçmiş yıllara ait bilgileri de buralardan elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani öğrenci hakkında pek çok şeyi buradan buluyorsunuz. Hani dersine giriyor olmanız yeterli.
Evet.
Buradan velilerine ulaşabiliyorsunuz yani.
Evet arkadaşlar, yani burada sadece öğrencinin dersine giriyor olmanız dediği gibi yeterli. Numarasına girdiğiniz zaman, öğrencinin adına girdiğiniz zaman çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir sistem.
Evet, yani dediğim gibi tüm bilgilerini buradan edinebiliyorsunuz. Tabii ki bazen öğrencinin bilgileri o eksik oluyor. Bazen buradan da mesela atıyorum velilerinin hiçbir bilgisi yok sistemde.
Bu durumda da siz edindiğiniz bilgileri sisteme eklemek adına burayı kullanabiliyorsunuz. Yani mesela telefonunu aldınız velisinin, aldınız, burada geçirebiliyorsunuz. Veya yanlış telefon numarası vardı. Veli toplantısı günü velisi geldi. Buradan güncelleme yaparsanız iyi olur. Hani niye? Çünkü o çocuk sizden sonra seneye başka birisinin rehberliğinde olacak.
Başka bir öğretmene gidecek.
Dolayısıyla diğer öğretmenlere, diğer kurumlara yardımcı olabilmek adına buradaki tespit ettiğiniz yanlış bilgileri de güncelleme imkanına sahipsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı İlknur Hocam?
Yok, bence gayet faydalı bir sistem. Video da güzel oldu diye düşünüyorum. Yani ilk böyle ben kendim e-okula girdiğim zaman çok acemiydim.
Evet.
Ne yapacağımı bilmiyordum. Nereye tıklayacağımı bilmiyorum.
Evet.
Sınav tarihleri kısmında sorunlar yaşamıştım falan. Bence gayet de güzel oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Ekleyeceğim pek de bir şey yok.
Yani ek olarak tekrardan o senin dediğin yani belirli bir kısıtlı bir süre var arkadaşlar. 9 dakika yanlış hatırlamıyorsam, ya 10'dur ya 9'dur. O 10 dakikalık veya 9 dakikalık süreyi unutmamak lazım. Yani her noktada atıyorum bir bilgisayarı bırakıp gittiniz mutfağa, geldiğiniz zaman sizi sistem atmış olabilir. O yüzden yani İlknur Hocanızın dediği gibi sınav notu girişi yaparken özellikle veya performans notu girişi yaparken özellikle yani 3-5 dakikada bir sayfayı mutlaka kaydedin, yukarıki kaydet butonundan, onu unutmayın. Biz artık alıştık ama yani siz de yavaş yavaş alışırsınız.
Evet. <laughs> Özellikle dönem sonlarında falan böyle bir yoğunluk oluyor arkadaşlar. Kaydetmesi falan da uzun sürüyor ya da sisteme giriş yapmamız bazen zor oluyor falan. Öyle zamanlarda da sürekli kaydetmeyi unutmayın.
Evet, proje bilgilerini de girin arkadaşlar. Yani zamanlarını geçirmezseniz sıkıntı yaşamazsınız. Ayrıca sınavları okuduktan sonra mümkünse yani zaten hani bildiğim kadarıyla yönetmelikte de olması lazım ya da yok da olabilir, tam hatırlamıyorum. Bir hafta içinde yani çok fazla uzatmadan arayı sınav notlarını girmeyi unutmayın özellikle. Dikkat edin bunlara arkadaşlar.
Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.
Evet, kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, izlediğiniz için. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere.